Evet, bugün yeni bir uygulama başlattık. 58 tane Melikgazi ilçemizde mahallemiz var. Toplam yaklaşık 600 bin nüfusa hizmet ediyoruz. Tabii pandemiden dolayı da gerekli tedbirleri alarak çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu kapsamda 58 muhtarımızla bir araya gelsek salgın riski, sağlık riski olacağından dolayı biz Melikgazi'yi şu anda 7 bölgeye bölerek 7 bölgedeki muhtarlarımızla ayrı ayrı çalışmalar yapıyoruz. Hem 2020'de yaptığımız çalışmaları değerlendirdik, hem de mahallelerimizin ihtiyaçlarını sağ olsun muhtarlarımız tek tek çalışmışlar. Burada o ihtiyaçların, taleplerin yapılmasıyla ilgili istişarelerde bulunduk. İnşallah 2021 yılında yapılacak çalışmaları hep birlikte planladık. Bazı mahallelerimizde yolla ilgili sorunlar var. Bazı mahallelerimizde doğalgaz hiç yok. İnşallah Büyükşehir Belediye'mizle, Kayseri Gaz'la görüşüp doğalgazın gelmesi için uğraşacağız. Kanalizasyon sorunu olanlar var. Kilit parke ihtiyacı olanlar var. Sulama suyu, gölet problemi ihtiyacı olanlar var. Dolayısıyla muhtarlarımızla tek tek mahallelerimizin ihtiyaçları ve sorunlarını masaya yatırdık. Planlamasını yapıyoruz. İnşallah 2021 yılında yapacağımız çalışmalar ve ondan sonraki çalışmaların hepsini notlarımızı aldık. Çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah muhtarlarımızla birlikte el ele, özellikle bu bölge Kırsal Doğu dediğimiz tam 12 muhtarlığımızı içeriyor. Melikgazi'nin doğusu tamamen tarihi eserlerle, geçmişiyle, tarihiyle, kültürüyle, Ağnası'ndan, Veksesi'nden, Büyük Bürüngüz'den, Küçük Bürüngüz'e kadar birçok güvercinliğin, yeraltı şehrinin olduğu kilisenin, eski camilerin, Koramaz Vadisi'nin ve birçok değerin olduğu mahallelerimiz. Dolayısıyla bu bilinçte en iyi şekilde bu mahallelerimizde hep birlikte hizmet edeceğiz. Ben muhtarlarımıza çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Mesai arkadaşlarıma, Melikgazi Belediyesi'nin çalışma arkadaşlarıma yoğun gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah Cenab-ı Allah birlik beraberlik içerisinde güzel hizmetleri yapmayı nasip etsin diyorum. Hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun.